Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere anlatacağım aracım Ford'un yine Transit modeli ticari araç, kapalı kasa panel vandan bir aracımı anlatacağım. 350 MF Van'ı anlatacağım arkadaşlar. MF Van hangi metreküpe hitap ediyor? L Van'la arasındaki farklar ne? Ondan bahsedeceğim. Bildiğiniz gibi panel vanlarda 3 farklı şase ve uzunluk mevcut. Bunların başlangıcı M, ortası L ve en uzun da E-Van olarak 3 ayrılıyor. Bugün size anlatacağım aracım MF Van, yani küçük, en küçük boyutta olan aracımın önden çeker versiyonu. Bu araçta hem önden çeker hem arkadan iter versiyonları mevcut. Önden çeker olduğunda araç 10 metreküp oluyor, MF Van olarak geçiyor. Arkadan iter olduğunda 9,5 metreküp oluyor ve 350 M Van olarak geçiyor. Araç motoru 2000 motor ve 130 beygir. L-Van olanlarda 170 olurken bunun motoru biraz daha farklı. Yine 2000 motor, motor teknolojisi de aynı ama beygirleri farklı, 130 beygir olarak geçiyor. Araç önden baktığımızda alışkın olduğumuz transit görünümünde. Asıl farklılık bahsetmiş olduğum gibi arka iç yükleme uzunluğunda ve kasasında. Şimdi aracın içerisini göstereyim sizlere. Şöyle hemen kontağını açtım. Bu araç trend paket, yani trend pakette herhangi bir ek opsiyon ya da eklenmiş bir paket bulunmamakta, mevcut değil araçta. Bu aracın da trend paket olsa dahi yine seçilebilir sürüş modları mevcut. Çekiş kontrol sistemi mevcut. Yine Bluetooth eşleştirmeli bir multimedya mevcut. Kliması normalde opsiyon olarak geçiyor ama aslında standart gibi düşünebilirsiniz. Çünkü bütün araçlarda neredeyse klima geliyor. Şurada bir tane güzel bir akıllı cihaz tutucu dediğimiz bir alanımız var. Buraya telefon ya da tablet entegre edebiliyorsunuz. Kullanmadığınızda kapatabiliyorsunuz. Şöyle bir mekanizması var. Telefonunuzu ya da tabletinizi sıkıştırıp kullanabiliyorsunuz. Şöyle kapattım. Ön tarafta yine muhtelif gözlerimiz var. Burada bir sürü evrak ya da herhangi bir ürünleri saklayabiliyorsunuz. İç tarafı alt tarafa indiğimizde burada yine Transitlerden alışmış olduğumuz bir bardak tutucumuz mevcut. Gösterge panelimiz yine aracın bütün değerlerini, gerekli olan bütün değerlerini burada anlık yakıt tüketimi, gideceğimiz mesafe, emniyet koltuklarının takılı olup olmadığı gibi bütün özellikleri görebiliyorsunuz. Aynalar yine elektrikli, içeriden katlanabilir. Camlar yine otomatik. Bir de arka tarafına ve boyutlarına bakalım. Şöyle aracın boyutlarını gösterebiliriz. Evet, şimdi aracın bahsetmiş olduğum gibi arka mesafelerini ve boyutunu göstermek istiyorum. Arka mesafesi 2.80 gibi düşünebilirsiniz arka yükleme uzunluğunu. Hemen yüksekliğini göstereceğim.
İç kapı yüksekliği de yaklaşık şöyle göstereyim, 1.70 gibi normal yük yükleme uzunluğu var. Aracın genişliği, onu da hemen göstereyim. 1.36, 1.36, 1.35 gibi de iki teker arasındaki yükleme genişliğimiz mevcut. Transit MF Van aracımla ilgili anlatacaklarım bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere.